Senin benden neden vazgeçmediğini şimdi anladım. Ben belki daha baba olamadım. Anladım.
Bir kelime. Yabancı, sen, kendin.
Ya Reyhan ben neyim?
Nesin sen agresif, gergin?
Ben babayım.
Kızdır, nazdır, bin altı nazdır.
Oğlan yoktur, her evde yoktur.
Lütfen! Reyhan! Reyhan!
Şimdi sıra bende.
Azize. Abimin annesiymiş.
Ayşe, ben seni çok sevdim.
Nasıl Şadoğlu? Ben affetmiyorum!
Sen ne diyorsun ya? Ne cinayet suçlaması?
Reyhan!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.